Herkese merhaba, ben diş hekimi Sevgi Beril Keklik. Bugün sizlere bruksizmden bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle bruksizm nedir dersek, bruksizm gece veya gündüz diş sıkma ve diş gıcırdatmasıdır. Aslında toplumumuzda çok yaygın olmasına rağmen birçok hasta diş sıktığının farkında bile değildir. Bize geldikleri rutin muayenelerde ya da herhangi başka bir işlem için geldiklerinde sık sık karşılaşmaktayız. Bruksizm belirtilerinde baş ve boyun ağrısı, eklemlerde problemler, bazı asimetriler görülebilmektedir. Dişlerde, restorasyonlarda kırıklar görülebilir, dişlerde aşınmalar, kas spazmları, çenelerde özellikle şu maseter kaslarında hipertrofi dediğimiz büyümeler ve hastada kara yüz görüntüsünü sık sık görmekteyiz. Aslında bruksizm çocuklarda da yetişkinlerde de görülebilir ama çocuklarda görülen bruksizmi biz daha normal kabul ederiz. Özellikle karışık dişlenme dediğimiz süt ve e, süt dişlerinin yavaş yavaş e, düşmeye başladığı, e, sürekli dişlerin ise çıkmaya başladığı dönemde e, bruksizm sık sık görülmektedir ve bu normal kabul edilir. Ancak e, yetişkin döneminde e, gerilediğini görürüz. Eğer gerilemezse de e, bazı tedavilere başvururuz. Bruksizmin e, birçok nedeni görülebilmektedir. E, Hastalarda maloklüzyon nedeniyle olabilir. E, Maloklüzyon dediğimizde kapanış bozuklukları olabilir. E, Günümüzde en çok gördüğümüz sebeplerinden bir tanesi stres, e, anksiyete. Aslında stres sebebiyle ortaya çıkmasına rağmen bazı antidepresanların yan etkisi sebebiyle de görülebiliyor. E, Aynı şekilde e, uyku apnesi sebebiyle görülebiliyor. Bazı nörolojik hastalıklar, Parkinson hastalığının komplikasyonları olarak da görülebilir. E, Bruksizmin tedavilerinde ilk başvurduğumuz yöntem e, oklüzel splintlerdir. Oklüzel splintler e, gece takılmalıdır. Splintler sayesinde aslında e, biz kas spazmını önlüyoruz. Aynı şekilde de dişlerin aşınması önleniyor. Bir diğer tedavi yönteminde ise botoks uygulamaları var. Aslında botoksun diş sıkmasını tamamen geçirdiğini söyleyemeyiz. Ancak ağrılarımızın hafiflettiğini söyleyebiliriz. Bruksizm tedavilerinde bazı ilaçlara da başvurulabilir. Ancak bazı antiinflamatuar ve kas gevşetici ilaçlar sadece sizin gününüzü kurtarır. Onun haricinde diş sıkmanız devam ettiği için size kalıcı bir iyileşme sağlamaz. Oklüzel splintleri sadece gece kullanmamız yeterli. Çünkü biz daha çok bruksizmi gece görüyoruz. O yüzden hastalara gece kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bruksizm kişinin strese verdiği cevap olarak ortaya çıkıyor genelde. Yani biz bruksizm tedavisinde daha çok etkene yönelik tedavi yapıyoruz. Mesela çok stresliyse hasta stresini azaltmasını tavsiye ediyoruz. İşte bir psikiyatra başvurabilir ya da meditasyonlar yapabilir. Aynı şekilde bir kapanış bozukluğu varsa ortodontik tedaviyi öneriyoruz.
Ya da bir ilaca bağlıysa bazı ilaçların değiştirilmesi. Yani daha çok etkene yönelik tedaviyi uyguluyoruz. Botoks uygulaması altı ayda bir yenilenmelidir. Dediğim gibi toplumumuzda çok yaygın olmasına rağmen birçok hasta bunun farkında değil ve siz de mutlaka bir diş hekiminize başvurup diş sıkmanızı önüne geçebilirsiniz. Çünkü en başlarda aslında hastaya çok ciddi problemler vermez. Ama ileriki dönemlerde eklem ağrısı, baş boyun ağrısı görülebilmektedir ve çenelerde asimetriler de olur. Bir süre sonra hastalar yemek yerken çenelerine ses duyduklarından bahsederler. Ağız açıklığında kısıtlamalar görülür. O yüzden siz de mutlaka diş hekiminize muayene olun. Hepinize sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyorum.